Estetik burun ameliyatları sırasında burnun kemik yapıları üzerinde gerçekleştirilen müdahalelerin ameliyatın sonucu üzerinde çok önemli etkisi olmaktadır. Bu nedenle günümüzde kemik yapılarda son derece hassas ve kontrollü işlemler yapmaya olanak sağlayan piezo cerrahi ve cerrahi tur gibi motorize ekipmanların burun estetik ameliyatları sırasında kullanımı oldukça yaygınlaşmıştır. Piezo cerrahi teknolojisi, ameliyat sırasında burnun kemik dokularında yapılan kesme işlemlerinin çevre yumuşak dokularda hasar veya kanamaya neden olmadan hassas ve kontrollü bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlayarak hem cerrahi hassasiyeti arttırmakta hem de ameliyat sonrasında gözler çevresinde morluk oluşmasını önemli ölçüde önlemektedir. Burun kemiklerinin kontrollü şekilde törpülenip şekillendirilmesini sağlayan cerrahi tur sistemleri de cerrah için çalışma konforu sağlarken hastalar için ameliyatın planlandığı gibi gerçekleştirilmesine ve estetik açıdan tatmin edici sonuçlar elde edilmesine önemli katkıda bulunmaktadır.